Evet, şimdi binler basamağına geldik. Elfün kelimesi madut olduğunda, yani sayılan şey olduğunda miyetü sayısından farklı olarak madut kurallarına uyar. Yani sayılan şeyin kurallarına uyar. 3 ile 10 arasındaki sayıların madudu olduğunda alaf, bazen de nadir olarak uluf tarzında gelir. 11-99 arasındaki sayılarda hani mesela 99 bin diyeceksiniz ya da 54 bin diyeceksiniz. O zaman 10 ile 99 arası tekil üstün tenvinli olunca elfün değil, ne diyoruz? Üstün, tekil üstün tenvinli elfen, elfen şeklinde söyleyeceğiz. Yüzler basamağındaki sayılardan sonra da elfin, yüzden sonrası hani tekil esre tenvinli oluyordu. Onun için elfin şeklinde gelmiş oluyor. Örneklerimize bakalım. Elfün neydi?
1000.
Bin. Elfani 2000.
2000.
Elfani ötre hali, elfeyni üstün ve esre hali.
Esre.
Peki 3 ile 10 arası sayılan şey çoğul esre tenvinli değil mi?
Evet.
O zaman selasetü alafin. Selasetü alafin 3000. Erbaatü alafin 4000. Hamsetü alafin 5000.
5000.
Hamsetü alafin 5000. Peki 50 bin diyeceğiz. 50. 50 10 ile 99 arasındaki sayı tekil üstün tenvinli geleceğine göre 50 bin hamsune elfen.
Üstün tenvinli.
Hamsune elfen. Peki 500 bin diyeceğiz. Yüzlüden sonra gelince
Esre tenvinli.
tekil esre tenvinli. Bu durumda 500 bin demek için hamsumiyeti elfin. Elfin diyoruz. Evet. Elf sayısından sonraki madut, yani sayılan şey aynı miyetü sayısından sonra, yani yüzden sonra gelen madut gibi müfret, nekre ve mecrur. Yani esre tenvinli. Evet, elfü senetin 1000 yıl demek. Kable elfi senetin ya da kable elfi amin 1000 yıl önce demiş oluyoruz.
Amin.
Bakın kableden sonra geldiği için elfi esre olarak geliyor. Bir sonraki ekrana alıyoruz. Evet. Ayrıntı arzu edenlere aynen yüz sayısı ve sonrasında olduğu gibi şöyle bilgiler sunulabilir. Bakalım. Elfü talibin 1000 öğrenci. Elfü talibetin 1000 kız öğrenci.
1000 bayan öğrenci.
Elfa talibin, hani muzaf olunca nun düşüyordu değil mi?
2000. 2000 öğrenci.
2000 öğrenci. Elfa talibetin gene 2000 bayan öğrenci. Selasetu alafi talibin.
3000 öğrenci. Selasetü alafi talibetin 3000 kız öğrenci. Erba'tu alafi talibin ne oluyor? 4000. Erba'tu alafi talibetin 4000 kız öğrenci. Evet. Semaniyeti alafin 8000. Talibini de koyarsak yanına 8000 öğrenci. Evet. 10.000 dersek aşretu alafi talibin. 10.000 öğrenci. Aşretu alafi talibetin 10.000 kız öğrenci. Evet, 100.000 diyeceğiz. 100.000 mi'etü elfi talibin. Evet, 100.000 gelen şey nasıl oluyordu? Tekil, esre tenvinli. Müennes için de aynı şey. Miyeta elfi talibin. Miyeta 200.
200.
Elfi bin. Burası da öğrenci. Miyeta elfi talibin 200.000 öğrenci. Selasümiyeti elfi talibin 300.000 öğrenci. Evet, 1 milyon nasıl denilir? 1 milyon elfü elfi. Evet, milyon diye de söylenilir. Onun çoğulu milyon, melayin gelir. Arkasından da sayılan şey, zaten yüzden sonra sayılan şey hep tekil, esre tenvinli. Evet, 1 milyon öğrenci elfü elfi talibin demiş oluruz. Bayan için de biliyorsunuz aynı şeydi. Elfü elfi talibetin, kız öğrenci. Evet. Milyar, milyar, 1 milyar mesela öğrenci diyeceğiz. Milyar talibin, 1 milyar öğrenci. Onun çoğulu milyarat olarak geliyor. Milyaru talibetin, 1 milyar kız öğrenci için de aynı şeyi söylüyoruz. Bir sonraki ekranı alıyoruz. Şimdi diyelim ki binler hanesinin matuf şekli tarih söyleyeceğiz mesela. 1989. Yazılış kaideleri falan kitapta daha geniş örneklerle sunuluyor. Ayrıntı isteyen arkadaşlarımız oradan daha rahat bakabilirler. Bakalım 1989. Önce neyi söylüyoruz? Elfin. Elfin neydi? 1000.
1000.
Ondan sonra 900 söylüyoruz. Hep aralarda vav var arkadaşlar. Bakın. Elfün ve tisumiye. Böylece tisumiye neydi?
900.
900. Geride ne kaldı? 89 diyeceğiz. Ve koyuyoruz araya. Ve tis'atü ve semanune.
Semanun.
89. 1964 diyeceğiz. 1000 ilk önce söylüyoruz. Elfün. 900 tisumiye 900. Ondan sonra da 64'ü söyleyeceğiz. Ve erbatun ve sittune 64. 3543 diyeceğiz. Selasetu alafin Böylece ne demiş olduk? 3000.
3000.
Sırada 500 var. Ve koyuyoruz araya. Hamsumiye. Hamsumiye 500.
500.
Onu söylemiş olduk. Sırada ne var? 43.
43.
Böylece araya bir vav daha koyup ve selasetun ve erbaune taliben. Şimdi sayılan şeyi burada bakın taliben dedik. Niye? Çünkü 43 10 ile 99 arası sayılan şey tekil üstün tenvindir.
Tekille ve üstün tenvin.
Yani sondaki sayıya göre sayılan şey değişiyor. Bakalım 10.543 nasıl deriz? 10.000. Şimdi buna göre diğerleri de yapılabilir. Aşretu alaf 10.000 demek. Hani 3 ile 10 arasındaki sayılan şeyler çoğul esre tenvinliydi. Aşretu alafin 10.000. 543'ü söyleyeceğiz. V koyuyoruz. Hamsumiye 500. Ondan sonra ne kaldı? 43. Ve selasun ve erbaune talibeten. Son sayıya göre olduğu için 43 olduğu için dolayısıyla sayılan şey sondakine göre yapılır. Selasun ve erbaune talibeten. Talibeten. Hani hatırlarsanız 10 ile 99 arasında eğer sayılan şey T'li ise onlar hani 3 ile 10 arası T'siz geliyordu. Erbaune'nin zaten müzekkeri müennesi yoktu. Evet. Binli ifadeler bazen min ki buna minil beyaniye yani açıklama harfi denilir. Bu mini beyaniye kullanılarak da yapılır. Bakalım 3000 melek diyeceğiz. Selasetu alafin minel melaiketi. Meleklerden 3000. 10.000 mücahit diyeceğiz. Aşretu alafin minel mücahidine. Mücahitlerden 10.000 mücahit. Evet. Bir sonraki ekrana bakalım. Evet arkadaşlar kitabımızda rakamların nasıl yazıldığına dair ayrıntı var. Onlara bakabiliriz. Evet ve yine kitabımızın bundan sonraki bölümünde bütün bu geçen sayıların ne kadar Kur'an-ı Kerim'de hani örneği varsa kitabımızda da mevcut. Mesela bir tanesi buradan bakın baştan sona 3 ile 1, 2'den başlayıp karışık olarak Kur'an-ı Kerim'de hangi ayetlerde geçti? Buradan 1-2 ayeti alıp bölümü kapatalım. Evet. Ve ilahukum ilahun vahidun. Estağfirullah. Ve ilahukum sizin ilahınız ilahun vahidun. Tek bir ilahtır. Bakın sıfat tamlaması gibiydi. 1 ile 2 hatırlayalım. Bu ayete bakalım. Huvellezî O ki halakaküm sizi yarattı min nefsin vahidetin, tek bir nefisten, tek bir candan yarattı. O sizi tek bir candan yaratandır. Niye vahidetin bir sıfat tamlaması olduğu halde? Çünkü nefs semai müennestir. Nefsin vahidetin geldi. Kısa bir aradan sonra tekrar görüşmek üzere.